Hadi kapatalım.
Arkadaşlar şimdi hesabımı tanıtacağım. Hesabım böyle.
Yine elimde resmi çok koydu.
Dur.
Elveda deyip gitmesi bu kalbim onu birden çok sevdi. Seninle
Savaşçılar.
Dolunay dolunay her günüm dolunay vay yaram var.
Bu arada kupam on bin.
Dolunay dolunay her günüm dolunay bitmedi deva yaram var. Dolunay dolunay her günüm dolunay her deva yaram var.
Boş ver, yani.
Dolunay dolunay her günüm dolunay deva yaram var.
Şimdi giriyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle, boş ver.
Desene.
Kendi seçti, kendi
Burada kardeşim, burada annem, öyle öyle, burada Selim.
canı cehenneme.
Gidersin
<laughs>
Hele bak, sinsiye bak.
Hesap bu. Annem baba.
elveda deyip gitmesi bu
Savaşçılarım otuz.
E bana da la o teyzeciğim, teyzeciğim en sevdiğim teyzem sensin biliyorsun değil mi?
kalbim onu harbiden çok sevdi.
Böyle karakterler. Dur dur.
Evet arkadaşlar.
Nasıl bir iki yüzlülük.
Bilmem ne.
Evet arkadaşlar, arkada ben şarkı söylüyorum.
Hiç efsanevi yok.
Oyun oynayabiliyor. Sen
Efsanevisiz. Buradaki gördüğünüz kutuları görüyor musunuz? beş tane kutu var. Şimdi bunu otuzuncu kademeye getireceğim. otuzuncu kademeye getirdikten sonra yarın da açacağım. Onun videosu gelecek değil mi?
Evet.
İnşallah iyi like atarsınız. Hesap ve arkadaşlara bak. Şurada bak.
Aynen öyle. Keşke sen yapacık olarak gelseydin.
Bedo altmış bir kim biliyor musun? Benim sınıf arkadaşım. Mesela Allah Product onun arkadaşı. Böyle işte.
Çeker bu kocanı.
Kulübümüz de böyle arkadaşlar.
Öyle derdi.
Adı Alfa.
Altı mı?
Böyle. Ben kurdum kulübü. Mahalle kulübü daha doğrusu. Herkes giriyor. Arkadaşlar tek Tomar yedi yüz elli üç ben. Bu benim. So, ondan sonra şu gördüğünüz Ali var ya şurada.
O ne dedi?
Şuradaki Ali mahalle arkadaşım. Şu Selim Y T kardeşim. Şu G S arkadaşım.
Sintirella.
Adanalı olan sıfır bir o G S'nin babasının hesabı. Ondan sonra şu Hızlı de benim en yakın arkadaşımın kardeşinin hesabı.
Aynen öyle. Ya bana bak gitmişti ya oraya. Videoları yaptı ya teyzeciğim. Hatta mesajları bilmiyorum sildim mi?
Şu Hızlisiz sekiz kupa en
Tamam.
Kalpler atıyor, öpücükler atıyor.
yakın arkadaşımın kardeşinin hesabı.
Tamam teyzeciğim müsait olunca ara beni.
İşte böyle. Kulübe girmek istiyorsanız girebilirsiniz.
Vallahi billahi o aramadı.
otuz kişi biri. İşte Alfa adı.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada bu benim şeyim.
iki.
Ee, bu benim kanalım arkadaşlar.
Kuzeniyim ben.
Lütfen like atmayı ve bol bol abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like like guci guci like like diyor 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 diyor. Böyle işte.
Arkadaşlar abone olmayın.
İsterseniz bir el oynayayım.
Ya.
İsterseniz bir el hesap. Ay Allah şifa Allah. İsterseniz bir el oynayayım.
Arkadaşlar beğenmeyin.
Ben
Kameraman.
şimdi şarjım bitti.
Çıkın, kameraman benim.
Aa, şarj bitti arkadaşlar.
O zaman yarınki videoda kutu açılımı yine yaparız.
Evet arkadaşlar.
O böyle
Ben şimdi bunu açacağım arkadaşlar. Siz tekrarını izlersiniz. Ya arkadaşlar ikide bir şey yapıyor. Ve görüşürüz.
on tane kutu açacağız.